Merhaba, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, morali, keyfi yerindedir. <clears throat> Bugün 28 Eylül 2025 günlerden pazar. Umman'dan, Maskat'tan bir hafta sonu yayını olarak karşınızda bulunuyorum. Umarım yine verimli, eğitici, bilgilendirici, akıl jimnastiği yaptırıcı, beyninizi kurcalayıcı bir yayın olmasını temenni ediyorum. Bugün sabah Payitaht Abdülhamit dizisini seyrediyorum. 50 küsuruncu şeydi, bölümdü. Tam bulamadım o sahneyi. Bulsaydım size muhakkak izletecektim. Sanki daha önceki videolarımda izlettim gibi geliyor ama tekrar bulmaya gayret göstereceğim. Bulursam da muhakkak izleteceğim. Orada Şehvinaz isimli bir karakter var. Yahudi asıllı. Ve Abdülhamit'e oyunlar yapmaya çalışıyor. Amacı Kudüs'ü Siyonistleştirmek. Bunun için de her türlü nasıl diyeyim, fedakarlığı elinden geldiği kadarıyla yapıyor. Bir şekilde saraya sızıyor. Ha, bu dizi karakteri gerçek midir değil midir bilemiyorum ama oradaki sahne çok önemli. Çıplak ayakla camları kırıyor, yere seriyor. Çıplak ayakla onun üzerine dolaşıyor. Amacı ne? Benim amacım Kudüs'ü Siyonistleştiremediğim her gün için kendi kendime ceza veriyorum. Yani bunu da bizim eskilerden muhtemelen İsmet İnönü veya başkası söylemiş de olabilir. Kimin söylediğinin çok çok fazla bir ehemmiyeti yok. Söylediği laf önemli. Söylediği laf şu: eğer iyiler en az kötüler kadar cesaret sahibi değillerse amaçlarına ulaşamazlar. Yani bunun açılımı nedir? Şimdi kötü biri bir hırsızlık yapıyor, bir üçkağıtçılık yapıyor, bir yolsuzluk yapıyor, bir dolandırıcılık yapıyor. Doğru mu? Bir hedefi var. Ve bunu teşvik eden bir netice var. Nedir neticesi? Cebine para girecek, güç girecek, yani kudret sahibi olacak vesaire. Bunun için bazı şeyleri göze alabiliyor. Ama iyiler, ya bana mı kaldı bu iş? Neme lazım? Dur ben günümü tamamlayayım. Aman ben uğraşamam. Başkaları yapsın. Bu kafada olduğu sürece maalesef kötüler istedikleri amaçları bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Ha, biri yakalanır, hapse gider, öbürü bilmem ne olur, o olur, bu olur ama birileri muhakkak Bunu başarır. Bizim de kümülatif olarak iyi insanlar olarak yolsuzluklara, hırsızlıklara, adaletsizliklere karşı çıkmak sadece işte bazı ürünleri boykot ederek, bazı şeyleri kendimizi alıkoyarak olmuyor. Daha cesur, daha kararlı, daha istikrarlı, daha emin, daha hedefine odaklanmış şekilde ilerlememiz gerekiyor. Benim fiziki gümüş stratejimde amacım belli. Buradaki amacım bir, öncelikle bu adil olmayan, yalancı, üçkağıtçı, hırsızlığa dayalı, fakiri daha da ezip zengin daha da zengin yapan sisteme karşısında bir duruş sergilemek. Ve sistemin şu anda en zayıf olduğu nokta gözlemleyebildiğim kadarıyla fiziki gümüş. Bunda arz açığı var, manipüle edilmiş durumları var. Bir sürü olaylar, dümenler, dalavereler, alavereler döndüğü için eğer bunu yıkabilirsek, bu baskılamayı, bu manipülasyonu eğer bir şekilde kırabilirsek, insanlığın feraha ermesi, felaha ulaşması için belki de ilk adımı atmış olacağız diye düşünüyorum ve temenni ediyorum. Tabii bunun dışında da elbette ki yan ürün olarak da buradan da ciddi maddi menfaat sağlama imkanı da ortada duruyor. En azından benim şahsen yapmış olduğum analizler, temel analizler, teknik analizler, psikolojik analizler, gidişatlar, tarihi süreçler, işte okuduğum, izlediğim, takip ettiğim, beyin süzgecinden geçirdiğim veriler, datalar, bilgiler hepsi buna işaret ediyor. Dolayısıyla da ben bu yolumda aynı o kadının çıplak ayakla kırık camların üzerine dolaştığı gibi her gün ben bununla bu hedefime nasıl başaramadım diye kendi kendine cezalandırdığı gibi ben de acizane bir şekilde o kadar kararlı keşke olabilsem, o kadar kararlı değilim ama kararımdan da kesinlikle geri dönmüyorum. Bunu yapacağım. Mevla da bunu bana inşallah nasip ederse hep beraber bu güzel sonun, bu muzafferiyetin nasıl gerçekleşeceği konusunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Bazı arkadaşlar sadece işte bazı gazlı içecekleri, bazı fast food firmalarını, bunları boykot ederek, bunları kullanmayarak, bunları övmeyerek, bunları tukaka diyerek bir şey yaptığını sanıyor. Halbuki Nasıl diyeyim, heybenin büyüğü burada değil arkadaşlar. Bu bir çeltik olabilir. Evet, bu yapılmasın demiyorum. Yapılsın ama yani tek yaptığı şey bu. Ondan sonra işte ben mücadelemi verdim. Arkadaş, kendini kandırma. Bizi de kandırma. Mevla'yı zaten kandıramazsın. Esas işin anası, temeli bozuk olan finansal mimari sistemi. Buna bir darbe vurabiliyor muyuz? Buna bir tokat çakabiliyor muyuz? Buna bir çeltik atabiliyor muyuz? Esas mesele bu. Ve bu konuda da sadece Müslümanlar ızdırap içerisinde değil arkadaşlar. Afrika'nın bir durumuna bakın. Bir Güney Amerika'nın durumuna bakın. Bir Uzak Doğu'ya bakın. Bir değişik Orta Doğu coğrafyasına bakın. Hadi Orta Doğu coğrafyası ağırlıklı olarak Müslümanlardan oluşuyor. Eyvallah. Ya Afrika, ya Uzak Doğu, ya Güney Amerika. Güney Amerika'da kaç tane Müslüman var Allah aşkına? Onlar bu ızdırabı çekmiyorlar mı? Çekiyorlar. Sebebi ne? Bozuk olan finansal mimari. Karşılıksız olarak bir kağıt banknot basarsan, üzerine bir de dijital banknot basarsan, bir de bunu türev piyasalarında onlarca yüzlerce katıyla işlem yaparsan ve bunu bu gücü eline geçirenler istediği firmayı, istediği siyasetçiyi, istediği partiyi, istediği futbol takımını, istediği sanatçıyı, istediği müzik grubunu, istediği her türden sanatçıyı bir şekilde bu gücüyle, çünkü medya gücü olmadan bu sanatçının yaptığı sanat bir hikayedir. Ya benim nazarımda değil ama sonuçta bir para kazanamaz, iaşesini devam ettiremez, geçinemez ve bu şekilde ne olur? Sanatını anca amatör olarak bir şekilde devam ettirir. Bu da kendini geliştirmek için bir şevk, bir motivasyon, bir gelir, bir imkan sağlamadığı için ne olur? Haliyle bunu üst düzeye çekemez. Ama bu işte nasıl diyeyim, güç sahipleri, finansal mimariyi dizayn edenler, kontrol edenler her şeyi kontrol etmek istediği için keza sanata da, spora da her türlü alana el atmış durumdalar ve burayı da tam kontrol prensibiyle devam ettiriyorlar. Öncelikle bunu bir belirtmek istedim. İkinci konuysa birçok yorumcu izliyorum. Mesela Devrim Akyıl, mesela İslam Memiş, mesela birçok böyle arkadaş var. Söyledikleri yanlış demiyorum. Bak yanlış anlaşılmasın. Söyledikleri yanlış demiyorum. Tunç Şatıroğlu da öyle. Ama konuşmalarının bir yerinde diyorlar ki potansiyeli en yüksek olan bu yılın şampiyonu gümüş olacak diye söylüyorlar.
Peki şunu niye zikretmiyorlar onu merak ediyorum. Arkadaş senin atıyorum 10 milyon dolar gibi bir rakamın varsa haliyle senin birinci önceliğin nedir? Servetini korumak. Servetin erimesini engellemek. Bir, bu senin en büyük görevin bu. Ondan sonra ikinci görevin ise bunu acaba 10,5 milyona, 11 milyona, 12 milyona, 13 milyona çıkarabilir misin? Senin derdin bu olması lazım. Ama şayet senin 250 bin lira, 300 bin lira, 400 bin lira, 500 bin lira gibi bir ufak bir birikimin varsa ve bu birikimle maalesef günümüzün şartlarıyla, özellikle ülkemizin şartlarıyla bir şey yapamıyorsan, ne arzu ettiğin gayrimenkulü alamıyorsan, ne arzu ettiğin arabaya binemiyorsan, ne istediğin tatili yapamıyorsan, ne hayal ettiğin bağ evini alamıyorsan gibi bir sıkıntı, bir feryat, bir baskı altındaysan bu insanlara bir çözüm yolu sunabiliyor musunuz? Evet, biriktir, şöyle yap, sepet yap, bunu et, tak sepeti koluna, herkes yoluna. Kümülatifte yıl sonunda bu sepet sayesinde ben %3, 5, 10, 15 neyse reel olarak diyorum, enflasyondan arındırılmış olarak kazanç elde etme şansım belki olur, belki de olmaz. Peki ne oldu, kurtuldunuz mu? Felaha erdiniz mi? Hayal ettiğiniz şeyleri alabildiniz mi? Alamadınız. Peki bunun için ben bir strateji geliştiriyorum. Diyorum arkadaş sepeti şöyle bir kenara bir itiver. En yüksek potansiyeli olan, en az riski olan ve kazandırma ihtimali, hayal ettiğimiz şeyin ihtimalini güçlendiren enstrüman nedir diye araştırdığım zaman önüme iki tane, üç tane seçenek çıkıyor. Bir tanesi kripto paralar. Evet, buradan böyle muazzam 3 kat, 5 kat, 10 kat, 50 kat kazanma veya çok daha fazla kazanma ihtimali var. Riski nedir? Bir o kadar da riskli. Ben zaten güç bela 300-500 lira para biriktirmişim. Buna girebilir miyim? Bunu eledik. İkinci seçenek nedir? Kaldıraçlı işlemler. VİOP piyasaları, türev piyasaları. Evet, burada da bir enstrümanın yükseleceğini, şöyle ol ama zamanlama, işte onu zamanlamayı kimse bilemiyor. Mesela gümüşün ben yükseleceğine adım gibi eminim.
3 yıldır da videoda söylüyorum, 5 yıldır da, 3 küsur yıldır da, 5 yıldır da bir fiil bunun birikimini yapıyorum. Biliyorum yükselecek bu, eminim. Ha, vadeyi tam veremiyorum. 2030'a kadar yani %100, yüzde kaç yüz yükselecek kesin, bunda hiçbir şüphem yok. Zaten analistler, rakamlar, grafikler, Fibonacci'ler, RSI'lar, indikatörler, neyi sorarsan sor hepsi bunu %100 gösteriyor. Peki ne yapayım şimdi? Bunu bekleyecek miyim 2030'a kadar? Bir. İkincisi, bu süre zarfında ben hayatımı idame ettirebilecek miyim? Veya çok böyle minimal bir yaşam tarzını bu şekilde 5 yıl daha devam ettirebilecek miyim? Dolayısıyla ve VİOP piyasaları çok çok risklidir. Bir anda 10 kaldıraç yapıyorsan, diyelim ki petrole güvendin, yükselecek, savaş geldi, tamam yükselecek, pamuk yükselecek, neyse artık aklındaki şey neyse. VİOP'ta 10 kaldıraçla girdin. Bu eğer %100 artarsa sen 10 kaldıraç yaptığın için %1000 artar. 10 katı olur. 500 bin lira mı koydun? Aha 5 milyon oldu. Aha bitti. 5 milyona bir daire alırsınız artık. Kalkıp da Bebek'ten, Ulus'tan, Etiler'den almayacaksan 5 milyon. Aha ne oldu? Hayalin gerçekleşti. Al güle güle otur. Ama tersi de var. Ters olursa o 500 bini kaybettiğin yetmiyormuş gibi bir de üzerine borçlu da çıkma ihtimalim var. Dolayısıyla VİOP ve kaldıraçlı türev işlemleri ne yaptık? Onu da eledik. Geriye ne kaldı? Gayrimenkul. Zaten gayrimenkul o kadar almayacaksın. Döviz biriktirsen o da eriyor. Onun da bir hikmeti yok. En basit örnek şöyle söyleyeyim. Yani bundan 10 yıl önce herhangi bir meta, buğday, fasulye, mısır veya belli marka Toyota Corolla, iPhone 0, ne bileyim Adidas işte Super Sport veya ne aklına ne geliyorsa yani. 10 yıl önce, 20 yıl önce bunların dolar bazı fiyatı neymiş? Bugün dolar bazı fiyatı ne? Buna bakarsanız doların da dövizin de eridiğini müşahede edeceksiniz. Peki dövizlere de yatırım yapılmaz. Geriye ne kaldı? Hem risk olmayacak hem yükselme potansiyeli çok yüksek olacak. Benim acizane kendi kişisel görüşüme göre yaptığım araştırmaların sonucu çıkan tek bir tane ürün var. O da fiziki gümüş. Burada parantez açmak istiyorum. Fiziki altın çıkmayacak mı? Elbette ki çıkacak. Fiziki platin çıkmayacak mı? Kesinlikle çıkacak. Ama fiziki altın bu çıkış dönemlerinde tarihsel olarak baktığımız zaman işte 1975-80 arası, işte ondan sonra 2008'den 2011'e kadar gibi periyotlarda Hiçbir zaman altının çıkış yüzdesi gümüşü geçmiş değildir. Daha düşükte kalmış. Gümüş daha yükseğe çıkmış. Dolayısıyla da böyle bir döneme girdiğimizi hissediyorum. Kaldı ki o eski dönemlere göre çok büyük farklar var. Nedir o? Devletlerin borçluluk oranları tavan. Basılan itibari banknotlar ve dijital banknotlar tavan. Ondan sonra kaldıraçlı işlemlerde, türev piyasalarında işlem hacmi tavan, riskler tavan. Yani bunların biri çatladığı zaman çarpan etkisiyle fiziki gümüşün yükselme oranı bu eski dönemlerde işte 75 ile 80 arası veya işte 2008 ile 2011 arasındakinden çok daha fazla yükselme potansiyeli olduğunu bize gösteriyor. Artı o yıllarda arz açığı diye bir şey söz konusu değildi. Güneş panelleri daha doğrusu yoktu. Elektrikli arabaların daha esamesi okunmuyordu. Elektronik üretimi, çip üretimi, su arıtma sistemleri, ayna yapımı, ondan sonra uydular, alaşımlı metaller, piller, bataryalar gibi nanoteknoloji. O zaman nanoteknoloji mi vardı? Bunlar çoğu yok veya çok az olduğundan dolayı gümüşe olan talep çok zayıftı. Üstüne üstelik o zamanlarda gümüş yatırım bilinci çok çok zayıftı. Ve üretim nispeten daha fazlaydı bugüne göre. Bugünse olan madenler kuruyor. Madencilik maliyetleri yükseldi. Eskiden 10 dolara çıkardığın madeni, aynı maden, aynı işçi, aynı iş makinesi, aynı yer. Elektrik arttı. Mazot fiyatları arttı. Başka işçilik fiyatları arttı. Nakliye fiyatları arttı. Aynı kazma ve daha derinden çıkarmaya başladın. Daha çok efor, daha çok kazıyorsun, daha çok emek sarf ediyorsun, daha çok enerji sarf ediyorsun. Maliyetin arttı. Bunları da üst üste koyduğumuz zaman gümüşün şu andaki fiyatının son derece diplerde olduğu, her ne kadar 46 dolara gelse de bütün bu faktörleri üst üste koyduğumuz zaman bu daha hiçbir şey. Bunun çok daha fevkine çıkacağını ben tahmin ediyorum. Bu yaptığım hiçbiri yatırım tavsiyesi, yatırım danışmanlığı veya yatırım destekleyici bir şey değil. Sadece benim kendi yaptığımı, kendi analizlerimi, kendi görüşlerimi, kendi duygularımı, kendi beklentilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve bunun da tabii arkasında yatan fiziki gümüş stratejisi diye bir olay var. Bunu kendim geliştirdim ve bunun da en geç 31 Aralık 2026'ya kadar 1 ons fiziki gümüşün minimum 100 dolar ve üzerine çıkacağını öngörüyorum.
Bununla ilgili önceki videolarda da matematiksel çalışmalarını, gümüşün temel analizini, gümüşün trend analizini, fincan kulp nasıl diyeyim grafiklerini, birçok şeyi zaten sizlere anlatmaya gayret gösterdim. Olumlu tepkiler de aldığım için hepinize müteşekkirim. Bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman artı borçluluk oranları vesaire hepsi türev piyasalarda gümüşün 360 kat, 360 kat bir tane kalemim var. 360 tane kalem satıyorsun gibi durumlar da olduğu için bunların hepsini, bunlar eskiden yoktu. Bu derece değildi. Şimdi bunların da hepsini üst üste getirince artı BRICS ülkeleri diye bir şey, bir oluşum oldu. 2011'de var mıydı? 1980'de var mıydı? Artı Şangay Beşlisi diye bir oluşum var mıydı? Amerika o zaman tek tabanca gidiyordu. Şimdi Çin var. Hindistan var. Bir sürü ülke var. Yani Endonezya dediğimiz ülke 1980'de ne yapıyordu? Pirinç çekiyordu arkadaş. Başka bir şey yaptığı yoktu. Şimdi ne oldu? Şimdi maşallah bayağı bir gelişmiş ülke. Daha da ileriye gidecek gibi görünüyor. Ha, kendi iç problemler, şeyler var da onlar aşılır bir şekilde ama sonuçta gelişiyor. Bunları da hepsini üst üste koyduğumuz zaman bunun olmama gibi bir ihtimalin söz konusu olmadığını matematiksel olarak, mantıksal olarak, rasyonel olarak, rakamlarla, grafiklerle, hepsiyle bir şekilde ispat etmeye gayret gösteriyorum. Dolayısıyla benim yolum bu ve buna azimle, istikrarla, kararlılıkla, taviz vermeden, sağa sola yalpalamadan, başka bir yere gitmeden buna hedeflenmiş, hedefe kilitlenmiş durumdayım. İşte diğer yorumcu arkadaşlarım da böyle bir yorum yapsa, çünkü izlenme sayıları binlerce, on binlerce, yüz binlerce olduğu için hani bu konuda bunlar da insanlarımızın zihnini açıcı, bilgilendirici, eğitici, böyle bir strateji olduğunu gösterici yayınlar yapmasını temenni ederim ama benden başka da izliyorum, YouTube'da arattırıyorum, gümüş hashtag ile arattırıyorum, gumus hashtag ile arattırıyorum, hashtagsiz gümüş diye arattırıyorum, hashtagsiz gumus diye arattırıyorum. Yani ü'süz, şeysiz. Yani benim gibi gümüşü bu şekilde detaylı anlatan maalesef bir Türk yayıncıya henüz denk gelmedim. Evet, arada bir çıkıyorlar, bir şey söylüyorlar. Ondan sonra tekrar kriptoya dönüyorlar. Tekrar işte başka enstrümanlara dönüş yapıyorlar. Ama gümüşü böyle derinlemesine anlatıp İşte bütün bunları izah eden pek bir insana denk gelmedim. Bir YouTuber'a denk gelmedim. Umarım sayıları çoğalır. Belki benim atladığım, eksik kaldığım, ihmal ettiğim, aklıma gelmeyen, bilmediğim, her şeyi ben bilemem. Başkaları çıkar, onlardan da biz feyiz alırız, onları da izleriz. Oradan da bir bilinçlenme olur, finansal okuryazarlığımızı arttırmış oluruz. Bu sayede daha da emin adımlarla hedefimize ilerleriz diye temenni ediyorum. Yurt dışında olduğum için çok fazla vaktinizi de almak istemiyorum arkadaşlar. Eski videolarımı istirham ediyorum izlemenizi. Beğendiğinizi lütfen çevrenize ulaştırmanızı. Kanalımın en sağında gönderiler kısmında gümüşle ilgili, değerli metallerle ilgili izlediğim ve beğendiğim güzel videoları sizin beğeninize de sunmaya gayret gösteriyorum. Onun dışında da istikrarlı bir yol çizmenizi istirham ediyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Finansal okuryazarlığınızı arttırmak için bir gayrette sergiliyorum, bir çaba sergiliyorum. Takdirlerinizi de görmek gerçekten beni mutlu ediyor. Boşa kürek çekmediğimi hissetmek, yorumlarınızdan bunu okumak gerçekten beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Ama işte insanlarımızın finansal okuryazarlığı eskiden beri iyi olmadığı için hala bana işte banka altını, banka gümüşü, işte hisse senedi, madencilik senedi vesaire gibi sorular sıklıkla geliyor. Ben şuna şöyle cevap vermek istiyorum. usdebtlog.org diye bir web sayfa var. Buraya girerseniz bu IMF'nin organize ettiği bir web sayfa. Burada göreceksiniz ki gerçek bulunan her bir fiziki gümüşe karşılık 360 kat misli defa, %360 değil, 360 kere defa kat işlem yapılıyor türev piyasalarında, dijital ortamlarda. Bu bir yıkılırsa sizin o gümüşünüzü o bankadan, o ETF'ten, o türev piyasasından, o fondan alabilecek misiniz? Bunu bir sorgulamanızı rica ediyorum. Bankanızla görüşüp bunu yazılı, laf değil, laf uçar yazı kalır, yazılı. Her ne olursa olsun benim sana tevdi ettiğim şu kadar kilo gümüşü istediğim anda 24 saat içerisinde veya işte 24 saat ya veya bir iş günü içerisinde, iki iş günü içerisinde, 3 iş günü içerisinde bana fiziki olarak teslim etmeyi taahhüt eder misiniz diye bir yazı kaşeli imzalı bankanın antetli kağıdını alabilirsiniz. Eyvallah, ben yine güvenmem ama en azından elinizde ne olur? Bir kanıt, bir şey olmuş olur. Bunu yapabiliyorsa siz bilirsiniz ama bunu yapamıyorsa bilin ki niye yapamıyor?
Demek ki veremeyecek diye yapamıyor. Benim adım Emir Bilal Muhammed. Şuraya gel kağıda yaz. Benim adım Emir Bilal Muhammed. Doğum tarihim 1972. İşte annemin adı bu, babamın adı bu, TC kimlik numaram bu, doğum yerim bu. Bu beyanlar %100 doğrudur. Bunun bir tanesini bile aksini ispat edene 1 milyon dolar vermeyi taahhüt ederim. Yani param da yoksa yanında ömrüm sonuna kadar köle gibi çalışmayı taahhüt ederim. İmzalayayım, kaşeleyeyim, vereyim. Hadi bakayım. Korkun var mı? Yok. Yalan bir şey söylüyor muyum? Yok. E niye korkacağım? Ya 1000 kişiye yapayım aynısını hadi. E banka niye bu kağıdı vermek istemiyor sizce? Düşünün. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Aklınızda oynamalarına izin vermeyin. Ve The Great Reset diye bir olay var. Büyük çöküş. Bunu da istirham ediyorum, bir araştırın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.